İntergen Genetik Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. E, hocam merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Bugünkü konumuzun sağlık sektörü için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Doktorluk gerçekten çok kutsal bir meslek. Sevmeden yapılacak bir iş değil gibi. Fakat bu mesleğe sahip olmanın yararları kadar zararları da vardır diye düşünüyoruz. Bununla ilgili size birkaç soru yönelteceğiz. Başlayalım mı?
Olur.
Öncelikle en baştan almak istiyorum. Tıp alanını neden seçtiniz?
Seçmedim. O beni seçti. <laughs> Şöyle bir hikayesi var aslında. Biliyorsunuz Anadolu'da her aile çocukların doktor olmasını ister. Benim ailem de öyleydi. Ve e, benden altı yaş büyük bir ablam var. E, her ilk büyük çocuk gibi o da doktor olmak istiyordu. Sınava girdi. Bütün tıpları yazdı. Onları kazanamadı ve ODTÜ Elektronik'i kazandı. ODTÜ Elektronik çok güzel bir bölüm tabii. E, doktor olamadı. E, sonra ikinci kardeşim, daha bir, benden büyük abim, o da doktor olamadı. O da subay oldu. Son çocuk ben kaldım. Aile gözleri pırıl pırıl bana bakıyor, doktor olmamı istiyor. Ben mühendis olmak istiyorum. Ben ODTÜ'ye gitmek istiyorum. Çünkü ablam da e, okurken ODTÜ'yü gördüm. ODTÜ muhteşem bir üniversite. ODTÜ'nün bütün güzel bölümlerini, özellikle bahçe içinde muhteşem işte şenlikleri vesaire oluyor. E, elektronik, endüstri, mimarlık falan diye yazmayı planlıyorum. Annemlerin o acıklı gözleri e, pırıl pırıl bakan bakışları arasında ODTÜ bölümlerinin içinde bir tane tıp fakültesi yazdım ve tıp fakültesini kazandım.
Aslında birçok kişide olduğu gibi oldu. Benim de bir edebiyat hocam vardı. Bir hoca yönlendirmesi biliyorsunuz kıymetli. Öğretmenler bu konuda bütün hayatımızı belirleyen bazı yönlendirmeler yapabiliyorlar. Benim de muhteşem bir edebiyat hocam vardı ve bu edebiyat hocamla bir uzun süre edebiyat alanında çalıştıktan sonra bir gün beni yanına çağırdı ve dedi ki sen insanları seviyorsun, niye dedi doktorlukla uğraşmıyorsun? Ayrıca dedi sen ileride edebiyat yapmayı düşünürsen bu süreç insanların hayatlarını izlemek sana çok katkı sağlar dedi. Bir anda aklıma yattı. Ya ondan önce benimle çok konuşan olmuştu ama bu konu bu bakış açısıyla önüme hiç gelmemişti. Sonra gerçekten daha hocanın dediği gibi bir hayat yaşama şansım oldu. Çünkü bizim bir de yaptığımız iş genetik itibariyle insanların çok hayatlarının içinde, yani sadece hekimlik yapıp hastanın karaciğerini muayene edip geri göndermediğimiz bir iş. Yani hastanın bütün hayatının içinde var olduğumuz bir süreç. Ben de işin bu tarafını çok seviyorum gerçekten.
Peki bir doktor olarak bu mesleği yaparken ilk nerede ben ne yapıyorum ya dediniz yani ve böyle vazgeçmek istediğiniz bir an oldu mu?
Aslında olmadı çünkü bizim ilk oldu Ankara Üniversitesi'nin içinde hocalarımız bizi çok iyi yönlendirdi bu konuda. Bir kere neyle karşı karşıya olduğumuzu anlattılar. Bu bir meslek değil dediler. Bu bir hayat stili. Beğenmiyorsanız gidin. Hani bu Gerçekten öyle yani sizin meslek olarak yapacağınız şey sabah sekizden akşam beşe kadar yapacağınız şeydir. Eğer gece gündüz her zaman bu işle beraberseniz o zaman bu iş bir meslek falan değil. O zaman bunu bir eğlenceye çevirmeyi öğreneceksiniz. Yani bir sevdiğiniz taraflarını yapacaksınız, beraber insanlarla çalışırken eğlenmeye çalışacaksınız ve gerçekten sonuçlarından mutlu olmaya çalışacaksınız. Çünkü gerçekten yapılan çalışmanın sonucu çok doyurucu oluyor. İnsanlara yardımcı olma şansınız oluyor. Tabii karanlık hikayeler de var. Hani ailelere iyi olmayan haberler verdiğimiz durumlarla da oluyor. Ama bunun dışındaki kısmı düşününce birçok zaman yardım etmekle geçiyor. Bunu seviyorsanız o zaman sorun yok. Gayet güzel.
Birinci sınıfta ilk notum kırktı benim. İlk sınavda ya bu kadar başarılı bir çocuk, zaten okulda derecelerle bitirmişim liseyi. Burnum havada, ben ODTÜ elektroniğe de giremedim diye üzülüyorum. Tıbba girmişim ve mutsuzum başlangıçta. Deliler gibi çalışıyorum, kırk alıyorum. Deliler gibi çalışıyorum, otuz alıyorum. Birinci sınıf tıp fakültesinde zor bir sınıf. Yine tıbba girip birinci sınıfta panik yaşayan öğrencilere buradan seslenmek istiyorum. Paniklemeyin. Birinci sınıf her zaman zordur. Sonradan e, o dönemde çok panikledim. Ya ben yanlış bir şey yapıyorum herhalde diye. Ama bir süre sonra öğrendikçe, dediğim gibi bazı şeylerin sebeplerini, sonuçlarını oturttukça kafamda gördüm ki yok, ben bu işi yapabilirim. İkinci sınıf çok daha zordu. Ben Ankara Tıp mezunuyum. Ankara Tıp'taki hocalarıma da selamlar gönderiyorum. Ee, gerçekten zor bir okuldu. Özellikle üçüncü sınıf bizde çok zordu. Ee, ama meslek derslerini görmeye başlayınca zaten çok keyif alıyorsunuz. Hastaya dokunmaya başladığınız zaman keyfiniz çok çok daha artıyor. Çünkü o hastayla konuşurken, öğrenciyken bile, ki bizim okulda üçüncü sınıftan itibaren e, hasta doktor ilişkisi başlardı. Hastalarla görüşürdük, hastalardan anamnezler alırdık ve o sırada bile o hastaların bize bakışı, o gözlerindeki ışığı gördüğüm zaman evet ben doğru yerdeyim, doğru mesleği yapıyorum dedim.
ODTÜ'lülere selam olsun buradan. <laughs> En gurur duyduğunuz anı hatırlıyor musunuz? Böyle bize ufak bir örnek verebilir misiniz? İyi ki doktorum dediğiniz bir an.
E, aslında e, bu yine şu anda yaptığım işle bağlantılı bir şey. E, bir tanı konulamayan hastaya, uzun süredir serviste yatan, yeni doğan servisinde yatan bir hastaya tanı koyduğumda bu işten çok zevk aldığımı fark ettim. E, ve e, hakikaten uzun süredir e, ne olduğu belirlenemediği için işin içinden çıkılamayan bir hastaydı. Sonra babasıyla dışarıda da hastanın klinik durumuyla ilgili bilgi verirken, interndüm o zaman. E, sonra baktım ki adamın üzerindeki kıyafet e, onun sanayi alanında çalıştığını gösterdi bana ve ben e, birazcık eşeleyince aslında kurşunla çok temas eden bir mesleği olduğunu fark ettim. Sonra çocuğun bütün bir anda klinik tablosunu düşününce kurşun zehirlenmesi olduğunu düşündüm. Böyle filmlerde olduğu gibi sahne oldu. Bir anda geri girdim. Adamla konuşmamı yarı bırakıp ve hocanın yanına gidip hocam bu kurşun zehirlenmesi olabilir mi dedim. Sonra şunu anladım ki bu işin bu tarafı çok zevkli. Şimdi de o yüzden nadir tanısız hastalıklar kısmıyla uğraşıyorum aslında. Bu beni birkaç kere daha yaşadığım bir manzaraydı. Çok benim için büyük bir keyif bu.
Birçok hastamız var.
Çok etkilendiğim ama ailelerimizden bir tanesini hiç unutmuyorum. İki tane çok ağır hastalığı olan bir ailemiz vardı. Bu hastalığın özelliği de başta normal gidiyor çocuklar. Büyüdükçe hastalık ortaya çıkmaya başlıyor ve maalesef çok ağır zeka özürüyle seyrediyor ve hasta gebe olarak geldi bize. O zamanlar Türkiye'de birçok testi yapamıyoruz ve bizden önce gittiği merkezlerde tanı konulamayacağını, hiçbir şekilde yetişmeyeceğini bu gebeliğe söylemişler. Biz dedik ki bir şansımızı deneyelim çünkü bir bebek var ve bu bebek sağlıklı mı değil mi anlamak istiyoruz. Yurt dışına gönderdik örnekleri. Önce hasta çocukları gönderdik. Tanıyı koyduk. Anne karnındaki bebeğin örneklerini gönderdik ve gördük ki bebek sağlıklı. İnanılmaz mutlu olduk. Aileyle kucaklaştık, öyle söyleyeyim. Daha sonra ben işlerime döndüm. Bebe, gebeliğe devam kararı alındı. Zaman geçti. Sonradan aile yanıma geldi, kucaklarında bir kundakla ve o kundaktaki bebeği benim kucağıma verdi. Bu senin oğlun dedi aile. Senin sayende yaşıyor. O duyguyu hiçbir meslekte herhalde yakalayamazsınız. Hiçbir para bunun ederi olamaz. O ailenin gözlerindeki ışık, size duyduğu minnettarlık gerçekten çok çok büyük bir keyif.
Peki daha dedikodu kısmına gireyim. Bir doktor olarak kendinizde herhangi bir hastalık teşhis ettiniz mi?
Evet, aslında ilginç. Bir gün evde oturuyorum eşimle birlikte. Niye bilmiyorum. Elimde de stetoskopum var. Öyle dinliyorum işte saçma sapan bir şekilde. Oyun oynuyorum aslında. Kalbime tuttum ve bir klik duydum. Normalde duyulmaması gereken bir ses de duydum. Aa dedim, bende mitral valv prolapsusu var. Çünkü derslerde bizim kardiyolojide çok iyi anlatmışlardı onu. E, yıllar yıllar geçmiş tabii üzerinden. Yani o öğrencilikte bildiğim bir konu. Hemen eşime verdim stetoskopu. Ya gerçekten var mı? Ben böyle bir şey duyuyorum diye. O da dinledi. Evet dedi, ben de duyuyorum. E, o gün hemen bir kardiyolog arkadaşımıza gittik ve ona da dinlettik. <laughs> Evet dedi, böyle güldü. Ben, sende mitral valv prolapsusu var. Ağır bir hastalık değil Allah'tan. Hani tedavi bile gerektirmeyen bir durum. Ama ilk şey odur benim, yani en ilginç gelen, böyle oyun oynarken bir anda bir kalbimde bir değişiklik olduğunu gördüm. <laughs>
Her doktorun başına gelir. Aslında şöyle bir küçük, ben de başka bir dedikodu vereyim. Bütün doktorların en eğlendiği an psikiyatri stajı yaptığı zamandır ve hocalar ilk baştan uyarıyorlar. Bu staj bittiğinde en az kendinize üç tane psikiyatrik hastalık tanısı koyacaksınız diye. Bunun dışında gerçek anlamda evet, yani defalarca böyle bir durum oldu. Bazı kısa süreli hastalıkların yanında kronik hastalıklarım da var. Örneğin gluten hassasiyetim var ve bunu fark ettiğimde gerçekten hayatım değişti. Benim için birçok farklılıklar oldu. Sonra buradan edindiğim deneyimi hastalara bilgi verirken de kullanma şansım oldu. Aslında biz kendi çalışma ekibimizin içinde bazı danışmanlarımız var. Örneğin bir psikolog arkadaşımız var. Kendisinde genetik hastalıkları var. Dolayısıyla hani ona yönlendirdiğimizde o da damdan düştüğü için hastalara daha farklı bilgiler veriyor. Bu tür insanlarla çalışmak da bizim mesleğimizde, özellikle nadir ve kronik hastalıklarla uğraşan mesleklerde son derece keyifli oluyor.
Normalde bunu insanlara tavsiye etmiyoruz ama hiç kendinizi başka bir alanda bir hekime görünmeden, bir muayeneye gitmeden tedavi ettiniz mi? Çok basit şeylerden bahsediyoruz, bir cilt tedavisi gibi mesela.
Yani tabii biz hekimiz. Ee, şu anda genetik uzmanıyım ama biz e, bütün branşlarla ilgili temel bilgileri almış durumdayız. Zaten bir hekim olarak toplum içinde yaşarken her şeyi bilmeniz de gerekiyor. Tabii e, kendi e, haddimizi aşmayacak şekilde danışmanlık veririz. Biraz önce söylediğiniz gibi bize her türlü soru sorulur. İşte bir yeri ağrıyan da bize gelir. E, safra kesesinde taş olan da bize gelir. Cildindeki e, bir cilt lezyonu olan da bize gelir. Birçok branştan sorular bütün doktorlara yönlendirilir. Ee, biz de yani verebildiğimiz kadar doğru danışmanlık herkese veririz. Kendimiz için de aynı şey geçerli. Ama bunu yaparken dikkat etmek gerekir. Çünkü e, hele ki bizim mesela kendi ailenizden birine bir şey e, karar vermek daha da zordur. O zaman doktorluğunuz gidiyor çünkü anne oluyorsunuz ya da işte abla oluyorsunuz. O zaman daha da dikkatli olmak gerekir. Gerçekten işi erbabına bırakmamız gerekir.
Cevaplarınız için çok çok teşekkür ederiz. Bu mesleği icra eden tüm hekimlere ve hekimlerle canla başla çalışan bütün sağlık çalışanlarına selam olsun diyoruz buradan. Sizler çok değerlisiniz ve iyi ki varsınız. Kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.